Bu dersimizde form alanlarımızın içerisinde kullanabileceğimiz list menü, yani select için kullanabileceğimiz objelerimizi inceleyeceğiz. Öncelikle bu objelerimizde seçmek için kullanabileceğimiz, seçmek için kullanıcıya alternatif olarak sunabileceğimiz yapılardan bir tanesi. Hemen sorumuzu soralım. Sorumuzun herhangi bir anlamı olmasına gerek yok. Hangi bölüm diye bir soru soralım ve karşısına seçeneklerimizi liste veya menü şeklinde oluşturarak devam edelim. Bunun için Forms bölümünden Select, yani List slash Menu bölümünü kullanabiliriz. Bir de Jump menümüz var. Jump menümüzde aşağı yukarı aynı amaca hizmet eden ki aynı amaca hizmet eden biraz daha rötuşlanmış hali diyebiliriz. Biz e, base olan List slash menu'yu kullanacağız. Yani Select bölümünü kullanacağız. Bunun için bir I D vermiyorum. E, en son tag'ı hatırlamıyorum. on dört e, diyebilirim. Dedik ve ekranda yerleştirdik. Gördüğünüz gibi açılır menüleri buradan kullanabiliriz. Şimdi Select'in ismi zaten standart olarak base olarak verildi. Bunun dışında type kısmı menü veya list seçeneği seçebiliyorum. Önce menüyü inceleyerek işe devam edelim. İçerisi gördüğünüz gibi boş. İçerisini doldurmamız gerekir. İçerisini doldurmak için List Values bölümünden, yani liste ve değerleri bölümünden oluşturabiliriz. Burası da yine daha önceki radyo grup veya checkbox grupta oluşturduğumuz yapıyla aynı pencereye sahip. Artı ile yenilerini oluşturacağız. Item label, yani görünür olan bilgisini değiştireceğiz. Value'su da bu form içerisinden, bu menü içerisinden herhangi bir seçimli olanın değerini almak için kullanılan bir yapı ki bu tasarımcılar için değil, programcılar için kullanabilecek bir yapı. Bu sebeple value kısmı bizi ilgilendirmeyen kısım olacak. Birinci seçeneğimiz hemen web tasarım, web programlama, mobil, İngilizce yazalım, developer, daha farklı bir isim oluyor. Üç tane seçenek bizim için yeterli. Son seçeneğimizi silelim ve OK'ye klikleyelim. Gördüğünüz gibi seçeneklerimiz aşağıda belli. Hemen Live View'e gelelim. Alt bölümü gelelim. Gördüğünüz gibi seçeneklerimizin arasında istediğimizi seçebileceğimiz bir e, menüyü, açılır menüyü, pop-up menüyü rahatlıkla oluşturmuş oluyoruz. Hemen Live View'e gelelim. Init Selected, yani ilk başta görünür olmasını istediğimiz bir seçeneğimiz varsa bu bölümden işaretlememiz yeterli olacak. Örneğin ben Mobile Developer'ı buradan hemen edit diyebilirim. Tekrar açtığımızda aynı bölümden e, mevcut oluşturduğumuz listeyi açabiliyoruz. Mobilde E'yi unutmuşuz. Tekrar onayladım ve kullandım. Bu bölümden bir tanesini seçtiğimizde gördüğünüz gibi varsayılan olarak ilk seçili gelen satırı buradan belirlemem mümkün olacak. Tekrar Live View'e gelelim.
Gördüğünüz gibi Mobile Developer ilk seçenek olarak karşımıza çıkan yapı. Liste kullandığımızda bu şekilde karşımıza çıkacak. Type bölümünden listi seçersek seçeneklerimiz değişecek. Hemen Hide bölümünden aynı anda görünmesini istediğimiz satır sayısını söyleyeceğiz. Aynı anda iki satırın görünmesini istiyorum diyorum ve onaylıyorum. Gördüğünüz gibi alt alta iki tane satırımızı listeledi. Biz artık list görünümünde, type'ını list görünümü olarak istedik. Eğer birden fazla seçim yapmasını istersek şu an itibariyle bir live view'den bir görelim. Canlı görünümden seçeneğimizi gördüğünüz gibi kullandık. Yani iki tanesini örneğin Shift tuşuna basılı tutarak birden fazla seçim yapmak ya da kontrol tuşuna basılı tutarak iki tane seçim yapma işlemini kullanamadık. Biz şunu da dört hale getirelim. Minimum iki tane bizim için yeterli bir durum olmayacak. Çünkü otomatik olarak minimum değere e, devam edecek. Selections'ı multiple, yani birden çok seçime izin vermesi gerektiğini söyledik. Varsayılan seçim olarak web tasarımı e, mutlaka kullanmasını istedik. Yani ilk seçeneği seçili hale getirsin. Live View bölümüne tekrar geri geldik. İlk seçeneğimiz seçili, diğer seçeneğimiz kontrol tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi birden, birden çok seçenek kullanabildik. Veya Shift'e basılı tutarak da belli bir aralığı rahatlıkla seçebiliriz. Bu şekilde farklı görünümleri kullanmamız mümkün. Tab sekmemize bakalım. Gördüğünüz gibi her taba bastığımızda direkt olarak listeleme işlemini yapabiliyoruz. Liste ve menü kullanımı yine kullanıcıdan seçenek almak için kullanacağımız yapı. Yani birden çok seçenek istersek multiple işaretleriz ki bu checkbox'lara denk gelir. Ee, eğer sadece bir tane seçmesini istersek de burada multiple seçeneği selections bölümünden işareti kaldırırız. Checkbox'lar ve radyo butonlar belli sayılardakiler için yeterli olabilir ama on tane yirmi tane gibi bir seçenek vermeye çalıştığımızda veya bir liste oluşturmaya çalıştığımızda list menü doğru bir davranış olacaktır. Checkbox'lar bunun için çok yorucu ve ekranda çok yer kaplayan yapılar olabilir.